Haydi bismillah. İlk e, limitin iptali sonrası ilk video olacak. Şimdi şuradaki rampadan çıkacağız bakalım arabamız. Bismillah deyip kazasız belasız kullanalım. Arıza vermesin. Şimdi şu otoparktan çıkmayı hiç sevmiyorum. Ama hadi Nisoş. Evet, araba seri olmuş arkadaşlar. Allah! Ya. Yazık, yeminle yazık şu arabaya. Sevmiyorum şuradan çıkmayı. Oh, çok sevindim, çıktım. <laughs> Hadi bakalım. Buyurun. Kameramız açık. Arabanın sahibi. Dur. Bu yemekleri de şuraya da atarız.
Kucağıma al.
Hazır mıyız? Çıtık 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 çıtık. Evet, hazır mısın? Evet, araba serileşmiş Nisoş belli. Şu yağmur.
Çok komik çıkıyor.
Ha?
Çok komik çıkıyor.
Sinyallerimiz çalışıyor. Işıklarımız çalışıyor. Ne çok komik çıkıyor. Ya oğlum kademeye çıkıyorum. Seviyoruz arabamızı. yetmiş beş kilometre çıktım. Fullledim ile çıktım. Fullledim. Bizim aynı rotayı daha sonraki önceki zamanlarda yani altmış üç altmış beş kilometre şey kala e, mesafe kala göstergede varıyorduk eve. Şimdi bakalım aynı rotayı birazcık optimum gidip bugün şimdi hız denemesi yapamayacağız. Nisoş Hanım var. Oo evet. Evet, hemen hissedili arabanın alkışı belli, böyle bastım mı gidiyor. Şu anda tabi rejenere de kapalı. Oh my goodness. Araba roket. Kazası belası kullanalım. Evet. Öyle sağ şeridin gülüydük eskiden, bitti.
Yazıyı çıkar o zaman arkadan.
Yok, o yazı kalacak kızım, her zaman olur mu derim. Bizi kırk beşte gidiyor bilsinler. O hakir gözleriyle bizlere onun yavaş giden araba diye baksınlar.
Allah Allah. Ben bunun şeyini unuttum lan. Ha Allah kahretsin. Şimdi öteki bizim Sandero'ya biniyorum ya kaç gündür. Buna binmez şey, silecekleri çalıştırmayı unutmuşum. Evet, hani öyle söylendiği kadar mükemmel bir rahatsız edecek kadar bir ataklık yok ama araba atak. O ilk gazada usturuplu basarsak pilden ani e, yüklenmelerde şeyden kasarız. Vay, evet, çok farklı. Ama tabii biz yavaş kullanacağız bu arabayı. Değil mi Yusuf? Hasta. Bir soft start var, bir de hard start var. Şu anda bu limit kalkınca hard start'a bağlamış yani. Hiçbir şeyde limit yok şu anda. Allah ne verdiyse modu. Şu yağmur niye yağdı ya? yetmiş dört. Bakalım eve varınca kaç gösterecek. Unutturma bana onu bir. Ay. Bir de şimdi ben sana anlatıyormuşum gibi yapıyorum ama sana anlatmıyorum aslında. Amortisörler bin kilometre sonrası yaylanması birazcık şey oldu. Yumuşadı yani. Bir havalimanı yolunda bir bara birazcık gideriz böyle bakalım bir. Evet, araba normal araba. Ya şu amortisörleri bir tık daha güzel yapsalardı ne olurdu ya. Yani şu anda limit olmadığı için araba ak yani. Rejenere de yok. Gidiyor yani. Yani şu andaki gidişimiz de aynı. Hiçbir farkımız yok. Evet, aynalarımızı ayarlamamıştık. Ayarlamış. Şuradan sinyalimizi verelim. Bir de şuradan geçelim. Burası daha düz. Evet. Şeyde fark ediyor.
Araba farklı bu arada.
Ha?
Hızlanırken daha farklı.
İşte zaten oradan fark ediyor. Hani lönk diye alıyor. Öteki türlü birazcık böyle eksponansiyel böyle şimdi garip bir yeri var yani, logaritmik. Hani arkadan geliyordu güç. Şimdi Ova! kırk beş bizim eski hızımız gibi geliyoruz. Yani burada top speed deneyemeyiz çünkü Nisoş var, kızıyor. Ama bir ufak ucundan alırız be. Evet. Şimdi mesela burada ben tıkanmıştım. Hop duruyordu araba. Aha.
Ha, bitti oğlum artık eski. Bizi akir gördüğünüz günler. altmış iki. Vallahi bu hız yeter bana. altmış iki altmış üç. Çok iyi. Üstüne çıkarsam ne olayım? Vallahi altmış bir. Trabzonspor. Ha?
Trabzon'da
Evet evet Trabzon. Uşağım nerelisin? Trabzonluyum da. İçeriye bizim. Yağmurumuz da yağıyor çıtırından. Deniz içinde olsaydı onu da şuraya koyuyorduk. Garibim seviniyordu.
artık deniz olmaz çünkü hızlı gidiyor.
Allah Allah. Yok ya. Kralın yeri burada. Çocuğumun yerini lütfen gasp etmeyin. Yavaş yavaş. Havalar şu anda aslında asfaltın en boktan olduğu durum. Toz zerrecikleri kayar toplar haline gelip olmadık hikayelerde bulunabilirler arabaya. O yüzden akıllı olalım. Bak mesela bu yeşil araba, arkamdaki yeşil araba. Ben kırk beşte gidiyor olsaydım beni muhtemelen sollayacaktı, dayanamayacaktı. Haklı olarak. Ben de aynısını yapardım. Ama şimdi onlarla aynı hıza eriştiğim için gidiyor yani. Ben mesafeden ne fark edecek onu çok merak ediyorum normal kullanımda. Onu da ayrıca ölçeriz bir ara. Ama ben aynı yetmiş beş kilometreyi alacağımı düşünüyorum. Baksana oğlum elli dört şu an hiç öksürdüm elli dört yani. <coughs> Yaptım. Direkt elli dört. <coughs>
Yapma.
Abi geliyor araba. Alo hacı dayı. O artık araba öyle eskisi gibi şey gitmiyor yani. Yalnız rampada tabii takılıyor ara, aracı, aracımız. Burada ışıklarda şey var.
T L S var.
Arkama, evet E D S var da arkama bakıyorum özellikle. Şimdi duracağız diye anasını satayım. Arkamızdan vurmasınlar bize. Kardeşim sen de beni mi buldun ya, aşağı basacak. Ne güzel kaptırmıştık gidiyorduk yani. Uuu, yerler kaygan, pati çekti. Pati?
Oradan mı geldi?
Ha?
Oradan mı geldi?
Tabii canım, teker boşa dönüyor yani. Bir de ilk kalkış hızı yüksek ya şimdi. Bakalım, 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 bakalım. altmış üçlerde falan varıyor olmamız lazım eve. Tabii abi şuraya geçeyim artık ya, eskisi gibi değiliz ya. Ama yine sağ şeridi kullanarak gitmek lazım. Sonuçta altımızdaki Tesla değil. Çıkmıyor altmış Güzel araba. Bak bak bak, kaza sebebi.
Nerede kamera?
Kaza sebebi işte geri zekalılar yüzünden.
Hayır, kamera nerede?
Kamera burada. Şuraları al. Oo. altmış dokuz gördük en fazla. Belki de tam basmıyorum, onun etkisi olabilir yani. Ama pil gücüyle altmış dokuz yetmiş kilometreleri görüyorum. seksen gösterenler de muhtemelen rampa aşağı falan şov yapan abiler. Araba şu anda altmışlarda vallahi süper olmuş ya. elli altmış kilometre bölü saat arası ideal ve oralara çok rahat çıkıp gezdiriyor sizi. Takılmadan da geldik. Bu ilk kalkışta değil mi? Al-, alıyorsun o seriliği. Şey, elektrik çekiyor, hissiyat geliyor.
Burada nerede kırk beşte kalıyordum ben, böyle gidiyordum. Şimdi bastım mı giderim yani. Bak arkamdaki araba, ben uzaklaşıyorum. O da şehir içi trafiğinde hızla gidiyor. Eskiden olsa geçmişti beni. Şimdi yer bulabilecek miyiz? Acaba yer bulabilecek miyiz? Işığa yetişir miyiz diyorsun?
Yok, ben yetiştim.
Yok ya, burası ağır gidiyor. Bir sonrakine gireriz. Daha kısa sürede geldik ha. Ötekine. Vay, elli beş altmış trafikte götürecek. Bak şimdi araba kullanırken, bu, bu tip arabaları kullanırken özellikle şey arka tarafını, sağını solunu daha çok kontrol edeceğim. Çünkü onlar dikkat etmiyorlar. Abicim ben şuradan gideyim mi ya? Hadi be oğlum be.
Geçeriz dedim.
Vallahi dedin, aferin kızım. Hop geçtik. Evet. Şuradan, ha, orada trafik var galiba. Ağır ağır gideriz. Allah mesafe aynı. Geldik sayılır ev, şurada bir kilometre bile yok. altmış üç kilometreye indi. Normalde de ben bu kilometrelerde geliyorum eve. Bir de pilin sıcaklığı ne durumda, motorun sıcaklığı ne durumda bir ona bakmak lazım. Ona sonra bakarız. Bugün döner misin ya? Allah'ım yarabbim ya.
Aa, toplam kilometre neyse kamerada çıkmış mıdır? İlk fulllediğimden itibaren mesela bayağı indireyim. Yani kaç kilometre yaptık bir göreyim yani. Burada da otuz yedi otuz sekizlerde gidiyordu bu. Buraya çıkarken. Yani aynı. Yerimiz var mı Nisos, yer yok. Şimdi mavinin önüne belki çekelim. Dur dur. Sonradan geliyor ha burada gaz. Gene trafik, gene trafik. Neyse geldik Allah'tan. Evet, altmış bire indi. Şu anda üç, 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 iki kilometrelik bir fark var. Totale yansır mı? Bakacağız. Ama realde biz kaç kilometre gelmiş olduk şu anda? on, on bir kilometre, on kilometre gelmiş olduk. Belki de bir şey arızalanacak, bozulacak. Garantiye sokmayacaklar tabii. Gideceğiz, kavga edeceğiz, onu yapacağız. Sonra belki kendimiz çözeceğiz onu. O da başka macera, başka yapacak bir şey yok yani. Şuraya bile girerdim ha. Neyse şuralara bir bakayım. Oh my goodness, oh my goodness. Şurada dursak ne olur? Skoda'da tanıdık araba sonuçta ya.